Ve Türk futbolunda yaşanan gelişmeler gündeme bomba gibi düştü. Bahis soruşturması için açıklamalar gelmiş. UEFA'nın verdiği ceza belli olmuşken Türkiye Kupası'nda bir derbi daha Fenerbahçe'yi beklediği gibi golcü transferinde ise sevindirici haberler düşmeye başladı. Neler mi oldu? Evet, öncelikle elleriniz dert görmesin, bir tıkla videomuzu beğenip lütfen kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak futbolda bahis soruşturması kapsamında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından açıklama geldi. Şike ve bahis operasyonunda tam 46 kişi gözaltına alındı. Galatasaraylı futbolcu Metehan Baltacı ve 27 futbolcu kendi takımlarının maçlarına bahis oynamak gerekçesiyle, Mert Hakan Yandaş başkası üzerinden yasal bahis sitelerinden bahis oynadığı gerekçesiyle 11 maçta Fenerbahçe'ye tam 6 kırmızı kart göstermiş hakem Zorbay Küçük ise banka hesaplarında şüpheli işlemler tespit edildiği gerekçesiyle gözaltına alındı. Saha içinde oynadığı oyunla değil de durmadan saha dışı olaylarla gündeme oturan, daha yeni PFDK'dan 3 maç yiyen Mert Hakan Yandaş da Fenerbahçe taraftarlarının eleştirilerini yiye dursun. Yorumcu Yusuf Kenan Çalık ise Spor'un YouTube kanalında ispatlanırsa fesih gelmesi gerektiğini belirterek yayında. Mert Hakan Yandaş'ın suçu ispatlanırsa sözleşmesi feshedilir. Her kim olursa olsun indirim talep etmeden cezası neyse çekmeli sözlerini sarf etti ve zorlu maçlarda attığı nefis gollerle Fenerbahçe camiasını kendine hayran bırakan Kolombiyalı forvet için de kötü haber geldi. UEFA Avrupa Ligi'ndeki Fenerbahçe Ferencvaros maçında kırmızı kart gören Jhon Duran'ın cezası belli oldu. UEFA Kontrol, Etik ve Disiplin Kurulu Tedesco'nun golcüsü Duran'a tam 2 maç ceza verdi. Duran, Avrupa Ligi'nde oynanacak Brann ve Aston Villa maçlarında ne yazık ki forma giyemeyecek. İşte bu çok kötü oldu. Duran'ın bu zaafı Fenerbahçe'yi Avrupa yolunda eksik bıraktı ve şu bir gerçek ki Aston Villa gibi Avrupa'nın izleyeceği maçta takımın ona çok ihtiyacı vardı. Diğer yandan Türkiye Kupası'nda da kurallar çekildi. Sarı lacivertlilerin ilk maçı 23-25 Aralık'ta Kadıköy'de derbi olacak ve Beşiktaş'la oynanacak. Çekilen kuralların ardından konuşan Fenerbahçe'nin futboldan sorumlu yöneticisi Ertan Torunoğulları da hem çekilen kura hem de camiasını heyecanlandıracak transfer konusunda A-Spor'a önemli açıklamalarda bulundu. Hocanın iyi olduğunu, transfer çalışmalarının da yürütüldüğünü ve transferleri de paylaşacağını söyleyen Torunoğulları basın mensuplarına, Beşiktaş'la ligde maçımız çekişmeli geçmişti. İnşallah yine güzel bir maç izleteceğiz. Takıma ve hocamıza güveniyoruz. Ocak'ta transferlerimiz olacak. Bizim sıkıntımız yok. Takımın havası çok güzel. Hocanın morali çok iyi. Biliyorsunuz büyük camialarda transfer çalışmaları sürekli olur. Bizde de şu an çalışma var. Ama şimdilik transferi konuşmak için erken. 3 maçımız daha var. Onlar bitince sizinle paylaşacağız ifadelerini kullandı ve İngiltere'den de şaşırtan son dakika Sörloth haberi geldi. Öyle ki Fenerbahçe'nin ara transfer sezonundaki birinci önceliği olan Norveçli golcü Sörloth'a İngiltere Premier Lig'den talip var. Ne yazık ki. İspanyol medyasında yer alan habere göre Norveçli golcüye Newcastle United talip oldu. Konuya ilişkin yer alan haber ise şu şekilde. Kilit bir hücum oyuncusu beklentisiyle Atletico Madrid'e transfer olan Sörloth, Diego Simeone'ye kendini kanıtlayamadı. Arjantinli hocanın ilk 11'inde sürekli yer bulamamıştı. Bununla beraber Sörloth için ayrılık kararı çıktı. Hava topu hakimiyeti iyi olan bir golcü arayan Newcastle United da Sörloth'u isteyen takımlar arasında yer aldı. İngiliz kulübü oyuncuyu yakından takip ediyor ve Atletico'ya uygun bir teklif hazırlıyor. Evet, haber bu şekilde. Başkan Saran'ın Sörloth'u istediği, bizzat transferiyle ilgilendiği, hatta önümüzdeki hafta oyuncuyla görüşme gerçekleştirebileceği de basında konuşuluyor. Peki Norveçli golcüye sarı lacivertli forma giydirilemezse yönetimin B planı var mı? İşte tam da bu doğrultuda Fenerbahçe'ye Uruguaylı golcü sürprizi. En-Nesyri gidiyor, yıldız santrafor geliyor. Şöyle ki, Fenerbahçe için birbirinden önemli yıldızların ismi gündeme gelirken son olarak ise Suudi Arabistan'dan bir iddia daha ortaya atıldı. Sezon başında Liverpool'dan 53 milyon euro bonservis bedeliyle El Hilal'e giden Uruguaylı yıldız Darwin Núñez'in İstanbul devine önerildiği ortaya çıktı. Son kararı ise patron Tedesco verecek. Suudi Arabistan'dan gelen haberlere göre ülkeye adaptasyon sorunu yaşayan ve bu nedenle ayrılmak isteyen Núñez Avrupa'ya dönmek istiyor. El Hilal'den 21 milyon euro kazanan Uruguaylı golcünün maaşında ciddi bir indirim yapmaya da hazır olduğu belirtildi. Fenerbahçe'ye yakın kaynaklar Yusuf En-Nesyri'nin 30 milyon euronun üzerinde bir miktara satılması halinde Núñez için çalışmalara başlanabileceğini vurguladı. Bu arada Fenerbahçe'nin derbilerden sorumlu başkanı Jhon Duran, Suudi Arabistan'a dönmek istemiyor. Sarı lacivertli formayı giymeye devam etmeyi hayal ediyor.
Kolombiyalı'nın bonservisi ise yaklaşık 80 milyon euro ödeyen El Nasır kulübünde. Suudi ekibinin oyuncuyu ucuz bir rakama bırakması söz konusu değil ancak Jhon Duran kendisiyle sürekli olarak yakından ilgilenen Başkan Saadettin Saran'a geleceğiyle ilgili net bir mesaj iletti. Fotospor'un haberi bu yönde. Duran, Başkan Saran'a Fenerbahçe'de kalmak istediğini söyledi. İstanbul'da ve Türkiye'de mutlu olduğundan bahsetti. Suudi Arabistan'a da dönmek istemediğinin altını çizdi. Kolombiyalı oyuncu bonservis görüşmeleri için kulübe yardım etmeye ve kendi maaşında indirim yapmaya hazır olduğunu da iletti. Bu durum Fenerbahçe yönetiminin El Nasır'la zorlu bir pazarlık sürecine gireceğine işaret. Galatasaray derbisi de Fenerbahçe'nin aradığı forvet profilini de net olarak ortaya koydu. Takımı önde tutabilecek, tıpkı Jhon Duran gibi rakip yarı sahada kalmayı sağlayıp pozisyona girecek bir oyuncu. Tıpkı Jhon Duran gibi. Jhon Duran kafa kafaya oynanan derbilerde sonradan oyuna girerek gösterdiği katkılarla bu profile uyduğunu kanıtladı. Kolombiyalı'nın fiziksel ve teknik kapasitesi yeni dönemde Yusuf En-Nesyri'yi kulübeye gönderecek gibi. Peki soruyoruz. Eğer bu sezon Tedesco ile şampiyonluk gelirse ve Jhon Duran yine böyle kritik maçlarda gollerini konuşturursa, attığı her gollerle kendini hayran bıraktırırsa, Saadettin Başkan sezon sonu Araplardan Jhon Duran'ı satın almalı mı? Bonservis pazarlığına oturmalı mı? Osimhen gibi ona da büyük bonservis paraları verilmeli mi?